Vallahi bu iş hiç bana göre değil ha. Oh. Ulan bu işin sonu ya mezar ya hapishane. Vallahi Aylin olmasa hiç çekilecek dert değil. Aylin bana aşık olsun da ona gerçek kimliğimi açıklarım. Birlikte kaçarız buradan. Maymun bu.
Bu ufaklık vakitlerinin çoğunu anneleriyle birlikte ağaçlarda geçirir.
Oh. Ne güzel kaşınıyor.
Çünkü anne nereye giderse onlar da yanında gider.
Neredeydiniz siz bu zamana kadar ha? Neredeydiniz?
Himmet Baba, ben bugün Nurhan'ın dükkanına gittim. Alışveriş yapacakmış. Yalnız yapmasın diye ben de onunla beraber alışveriş yaptım. Dönüş yolunda bir kaza olmuş, trafik pert. Öyle bir kaza yok ya. O yüzden tıkandık kaldık, geç kaldık, özür dileriz.
Kızım, bir daha dışarı işlerini gündüz hallet. Olmasın böyle bir şey. Tamam mı?
Tamam baba.
Zaten abin hala ortalıklarda yok. Ona canım sıkkın, bir de sen canımı sıkma ha. İyi akşamlar Şinasi.
İyi akşamlar Himmet Baba, Allah rahatlık versin.
Şinasi, çok teşekkür ederim ya.
Estağfurullah Nurhan, lafı olur mu? Eğer ihtiyacın olursa yine arayabilirsin.
Bu iyiliğini var ya hiçbir zaman unutmayacağım. Tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Allah'ım bu bir rüyaysa beni uyandırma. Ceylan gözlüm bana sarıldı, elimi tuttu.